İki, sevgili kardeşlerim, biz emeğimizin karşılığı olan emisyonumuzu genişletip senyoraj hakkımızı kullanmadığımız müddetçe batmaya mahkumuz. Bu ne demektir? Şimdi bizim anlayacağımız dile bunu tercüme edelim. Her milletin her yıl kazandığı gayri safi milli hasıla dediğimiz bir karı vardır. Yıl sonunda yaptığımız masraflar, aldığımız paralar, harcamalar, şunun hepsi çıkar, eder gider. Bir de bakarız ki devlet olarak bizim bir kazancımız sonuçta ortaya çıkar. Geçen yıl kazandığımız Türk lirası 1 trilyon, trilyon mu olur, katrilyon oluyor? 1 katrilyon 200 milyar Türk lirası, yanlış hatırlamıyorsam. Kardeşlerim, bunun karşılığında piyasada mutlaka Türk parasının olması lazım ki biz istediğimiz emtia yani mala kavuşabilelim. Ama bu kadar kazancımız var, buna mukabil bir tek kuruşumuz piyasada yok. Nereye benziyor bu? Hepimizin anlayacağı bir misal veriyorum. Bakınız, bir çuval mısırınız var. Bunu tarlanıza ekiyorsunuz. Yıl sonunda 10 çuval mısır olarak bunu derliyorsunuz, topluyorsunuz. Farz edelim ki bu bir çuval mısırı toprağa atarken harcadığınız 1000 Türk lirası olsun. Geriye aldığınız zaman 9 çuval mısırın karşılığında elinizde piyasada para yok. Bu 1000 Türk lirası ile beraber kardeşlerim, o mısır, piyasada bulunan mısırı bizim almamıza mümkün var, imkan var mı? Yok. Niye? Çünkü 9 çuval mısırın karşılığındaki, emtianın karşılığındaki para piyasada yok. İşte emisyonun genişletilerek senyoraj hakkını bir devletin kullanması demek, o mısırın karşılığında parayı piyasaya sürmesi demektir. O zaman bir katrilyon, 200 trilyon, 200 milyar Türk lirasının karşılığında piyasaya girmesi gereken para nedir? En az 400 milyar Türk lirasıdır.